Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Kendime sıfırlık bir hesap kurdum. Böyle bir tane 177 kupalık bir tane bir hesap kurdum kendime. Ama çünkü kutu açılımı yapmak için ve oynayacağız sizlerle beraber. 300 kupaya gelene kadar kutu açacağım sizle. Ben hep öyle yapıyorum. Çünkü arkadaşlar az kalmış zaten. Hadi bakalım oynamaya başlayalım. Arkadaşlar sizler ama şeyim niye düştü bilmiyorsunuz. Hiç abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz falan öyle. Sizden kaç like istersen? 100 like istiyorum sizden. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hadi bakalım şuradaki şeyi alalım burada. Hadi bakalım. Başlayalım. Şöyle kutumuzu kıralım. Allah. Donuyor hep. Adamlar geldi. Git Allah seni kahretsin ya. Her şeyimi oldu ya. Ya bu zaten her videoda oluyor ya bu internet sıkıntısı. Üf internet. Arkadaşlar dur bir şey yapacağım. Eski hesabımı dönmek istiyorum. Ama bize ulaşın. Bize yazın.
Evet. Merhaba yazdık kendimiz. Şimdi bir yanını seçin, hesabını soruyorum. Lütfen başka bir seçim yapın yazıyor arkadaşlar. Kalmış ismi. Kar yazıyor bize. Kayıp Supercell, kayıp hesap. Engelli hesap, geri. Kayıp hesap dedim ben de askere. Selam, ben Kar. Tekrar karşınızdayım. Beni kullanarak insan yardımı gerekmeksizin hesabınız geri alabilirim. Güzel. Tamam. Şöyle rastgele bir şey yazdım. Harika, harika dedi. Soru 2, kaybettiğiniz hesabının adı nedir? Bir tane ama. Yok, iki tane. Bir saniye arkadaşlar. Ha. Şu. Kerem. Dur. Kerem. Kerem Eymen. Kerem Eymen. King. Tamam. Kerem Eymen King. İnşallah şey. Çok güzel. Sonra kaybettiğiniz hesaptaki yaklaşık kupa sayısı kaçtır? Böyle 6000 diyelim. 6000'im çünkü. Harika. Harika, teşekkürler. Soru 4. 4. Üyesi olduğu kulübün adı neydi? Herhangi bir kulüp üye olduysanız. İnşallah olur ya. Hemen yazıyorum arkadaşlar. İnşallah şey yapar. Ne oldu şimdi? Eyvah ya. Uf, bulamadık. Ne? Öf, olmadı. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Ha.
Elimi kırlattım. Öf ya. Niye bulunamadı? Hem Türkiye'm yazınca. Öf ya. Bilemedim. Neyse. Artık çok geç. O hesap bu yalan mı yoksa yalan değil mi? Arkadaşlar yoruma yazın. Ya Supercell de şey yapmıyor ki. Ya ben bu hesabı bulmak istiyorum. Hep sevdiğim hesaptı. Çok güzel karakterler verildi ya. Çok güzel. Bak. Çok güzel karakterler falan verildi arkadaşlar. Ama daha vermiyor. Allah. İkisini birden öldürdüm. Güzel. Şunu şu yukarıda yiyeceğiz. Oh. Var. Onları alamayacaksın. Onlar benim lan. Git. Git. Heh, tamam dedi. Yerinde böyle dur. Aslan parçası. <clears throat> Kutu açacağız. İnşallah karakter verir. Ya herkese Leon, Meon veriyor. Laza 100 kupada Leon veriyor. <clears throat> Ben ise kutu biriktiriyorum. 7 yazıyor. El Primo'yla Poco çıkıyor. Ya bu nasıl bir şey dedi ya? Bunu da biliyorum versin. <clears throat> Üf ya. Lan lan lan. Sesim kısıldı. Sesim değişti. <clears throat> Ya vermeyecek ya. Biliyorum. Vermedi biliyordum. Biliyordum ama nasıl biliyordum ama. Nasıl da biliyordum. Ya vermezsin vermesin bana. Vermezse vermesin. Bana ne Allah'ım ya. Rabbim.
Biliyordum böyle yapacağını. Bu Supercell böyleydi. Ben bu Supercell'in huyunu biliyorum. Arkadaşlar Supercell'in huyunu bilen yoruma yazsın. <clears throat> Aha bak birisi galiba izliyor bizi, onu sıkacağım. Bekleyin. Çat tat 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 tat. Sıktım ona. Bak bak. <coughs> Iskaladı. Çınarmış ismi. Adam proymuş lan. Hep kaçıyor. Ama beni öldüremediler. <coughs> Al sana. Ah be. İkimizi öldürdü. Kim kazandı? Ya üçüncü oldum ya. <coughs> Bana bana. <coughs> La. Hıyar. Adam hıyarmış. Lar. Lar. Selamun aleyküm kardeş. Beşiktaş hello. Meta. Neyse. <coughs> Okuyamıyorum birazcık. Lan internet. Sinir etme beni, kırmayayım seni ha. Ya bir de ne diyor ya? <clears throat> Jet. Ya. Neyse üçüncü oldum yine. Güzel.
Oh yeah. Rastgele verdim ben. Bunu değiştireceğim. Tamam, bu iyi. <clears throat> Bir de o da karakter çıkacak. Ya sadece savaş kutularından mı çıkıyor karakter ya? Hiçbir şey çıkmaz. Lan. Lan. İnternet. Oğlum internet. Bomba patlıyor kırıkı ki. Canlı dostlar pete pete. Kokli. Arkadaşlar benim yazdığım isim hileli yani. Bir efsanevi çıkabilir. Aa, bak bak. Efsanevi yemin ettim ki. Bakın yemin ettim. Efsanevi çıkabilir. Adamın ismi yokmuş la. Baksanıza. Evet, 100 şey kazandık. Hep 7 kupa yeter ya. İnşallah çok görev veriyor abi. Bak yine internet çekmiyor. İnternet! Bak ağzını ederim senin ha. Oo. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu videonun sonuna gelelim ve hadi bay bay. Sizi seviyorum.